Ayasofya meselesi muhafazakar camianın fetihçi özlemlerinin bir yansıma, yansıması olarak ortaya çıkıyor. Çünkü yıllardır muhafazakar camiaya hitap eden yazarlar, düşünürler, hatipler hep bu konuyu işlediler. Mesela Necip Fazıl Kısakürek'in konuşmaları bir ara neredeyse tamamen bunun üzerine idi. altmışlı yetmişli yıllardan itibaren Ayasofya açılsın, zincirler kırılsın. Ayasofya'nın e, manada kapalı olması e, tüm camilerin kapalı olması demektir diye söyler Necip Fazıl. E, yani Ayasofya'nın kapalı olması bütün camileri kapalı tut, tutmak gibidir. Aslında asıl amaç da odur demeye getirir. Ve e, e, İslam medeniyetinin e, ve e, İslam'ın e, fetihçi ruhunun durdurulması, ona gem vurulması, zincir vurulması filan olarak değerlendirilir. Dolayısıyla bu e, her ne yapılsa yapılsın Ayasofya açılmadıkça zincirlerin kırılmayacağı, e, bu e, bizi bağlayan zincirlerin Osmanlı ruhunun, fetih arzusunun, Avrupa'yı ele geçirme e, arzularının e, zincirlerin zincirlenmiş olacağı e, duygusu içindeler. Dolayısıyla bundan kurtulmak için bu e, asırlık, yarım asırlık neredeyse özlemin giderecek kişiyi beklemektedirler ve muhafazakar sağcı liderler de onun kendisi e, olması gerektiğini e, yanarak, tutuşarak özlerler. E, mesela şu anki e, muhafazakar sağ camianın liderliğine e, gelmiş görünen ve son zamanlarda her ne kadar tartışılıyor olsa da e, muhafazakar sağ lideri olduğu varsayılan e, mevcut Cumhurbaşkanı'nın da özlemleri arasındadır. O, onu e, Ayasofya açan kişi ben olmalıyım. Dolayısıyla bütün bunlar gösteriyor ki e, muhafazakar camia Ayasofya'nın açılışını zincirlerin kırılması ve büyük bir kurtuluş günü olarak görmektedir. Oysa bu içi boş bir özlemdir. Çünkü ne Ayasofya'nın açılmasına ihtiyaç vardır. Ee, hem dini nüfus açısından, hem ibadet edenler açısından, hem Türkiye'deki camilerin sayısı bakımından Ayasofya gibi bir camiye orada namaz kılmak, cuma namazı falan kılmak gibi bir ihtiyaç yok. Çünkü tam karşısında kocaman Sultanahmet Camisi var. Etrafı camilerle dolu. Öyle bir ihtiyaç yok yani. Zaten camiye gidenlerin sayısı da son zamanlarda o kadar fazla değil.
Eğer açılsa ya hiç saf olmayacak ya da bir iki saf anca olacaktır. İnsanlar sadece Ayasofya'da namaz kılabilmek için sembolik olarak kalkıp başka yerlerden oraya namaz kılacak, kılmaya geleceklerdir. Kılıç hakkı diye bir şey yoktur. Kılıç hakkı e, Moğol kültürüdür. Yani kılıcımı çekerim, ya bana tabi olursun, para verirsin ya da kelleni uçururum. Ya da seni zorla ele geçiririm. Ele geçirdiğin zaman kendi e, seni köle yaparım, karını cariye yaparım, malla mülküne el koyarım, e, kiliseni de cami yaparım. Veyahut da mabetlerini yıkarım, yağmalarım her yeri. Anlamına geliyor yani. Böyle bir şey Kur'an'da olabilir mi? Kur'an'ın tamamen ayaklar altına alıp çiğnenmesidir. Hiçbir şekilde alakası yoktur. Kiliselerin cami yapılması da yanlıştır. Yani bir ülkeyi ele geçirmek, işgal etmek nasıl yanlışsa o bir yanlış. Bir kenara koyalım onu. Yapılmış öyle bir yanlış. Ne yapacağız şimdi? Tarihi geri mi çevireceğiz? Hayır. Şu andan itibaren doğru olanı yapacağız. Bir defa bunların hepsi yanlış. Ama o, o, o zamanki dünyada biz yoktuk yani. Ne yapalım? Atalarımız bir sürü yanlış yapmış. Peygamber de atalarını yanlış yapmakla suçlamıştır. Yağma yapmakla suçlamıştır. Orayı burayı işgal etmek suçlamıştır. Onun için ona kızmışlardır. Sen atalarımıza karşı mı geliyorsun diye. E, burada da öyledir. E, eğer Osmanlılar bizim atalarımızsa bir sürü yanlış yapmışlardır. E, bu yanlışlardan bir tanesi de İstanbul'la ilgilidir. E, bir defa kilisenin cami yapılması da yanlış. Kiliseleri cami yapıyorsunuz. Tersini düşünün. E, gelseler Sultanahmet Meydanı'nı, e, Sultanahmet Camisi'ni, e, Fatih Camisi'ni, Süleymaniye Camisi'ni, Edirne'deki Selimiye Camisi'ni, İstanbul'daki bütün camileri kilise yapsalar, minareleri yıksalar, yerine çan kulesi koysalar ve oralardan çan çalınmaya başlansa, camiler kilise olsa, bunu ister misiniz? Bütün muhafazakarlar hayır diyecektir ve buna öfkeyle karşı çıkacaktır. O zaman kendinizin için istemediğiniz bir şeyi başkası için niye istiyorsunuz? Zaten karşı tarafa bir Sultanahmet Camisi yapılmış. E sen de gidersin kilisenin karşısına kendi camini yaparsın. İnsanların camisinden ne istiyorsun? Onların, insanların kilisesinden ne istiyorsun? Onların kilisesini niye cami yapıyorsun? Yanlarına niye iki tane minare dikiyorsun? Gözlerinin içine baka baka. E, bu onlara işkence olmuyor mu? Bunu neden düşünmüyorlar? Düşünmüyorlar ve sadece kendilerini düşünüyorlar. Çünkü barışçı değiller. E, oysa İslamiyet her şeyden evvel barışa önem verir. İslam'da olan kılıç hakkı değil, tam tersi barış hakkıdır. Yani barış hakkı uygulanmalıdır Ayasofya. Cami, kilise kavgası yapmanın, Hala sürüp gitmekte olan bir dinler savaşını devam ettirmenin, sizin dininiz benim, bizim dinimiz savaşı yapmanın bir alemi yoktur. O çağ artık bitti. O devir artık geride kaldı. Dünyaya şu anda yeni şeyler söylemek lazım. Yeni mesajlar vermek lazım. Bu mesaj da en uygun o şey, en uygun şekilde bu şekilde verilebilir. Ee, zaten Avrupalılar da orayı bir sembolik merkez olarak görüyorlar. Hakikaten de Ayasofya e, nereden bakılsa e, bin beş yüz yıllık e, tarihi boyunca e, dev bir tarihsel anıt olarak orada e, duruyor. Benim İslam anlayışıma göre eğer şu anda Hazreti İsa dirilse gelse e, Ayasofya Camii'ne girmezdi. Eğer e, Muhammed Peygamber dirilse gelse Ayasofya Camii'ne asla girmezdi. Neden? Çünkü Ayasofya Camii aslında e, bir dinin sembolü olmaktan öte bir sınıfın sembolüdür. Yani Ayasofya bir sınıfsal sembolik merkezdir. E, krallar tapınağıdır. İmparatorlar e, mabedidir. Çünkü orayı hep krallar yaptırmıştır. E, taç giyme törenleri orada olurdu. E, gerek Osmanlı döneminde gerekse Bizans döneminde daima oraya sultanlar, krallar, padişahlar giderdi. Onların gösteriş merkeziydi. Onların zaten e, topladıkları haraç paralarla yapılmıştı. Köle emeğiyle yapılmıştı. Bir sürü köle orayı yapırken ölmüştür. E, harçlarında, duvarlarında, taşlarında hep kölelerin emekleri, terleri, kanları vardır, etleri vardır, kemikleri vardır. Dolayısıyla e, baştan aşağı haram parayla kurulmuş bir yerdir. Sadece orası değil, bütün bu imparatorluk camilerinin tamamı öyledir. Peygamberler İsa, Musa, İbrahim, Muhammed Peygamber gelse aralardaki bir küçük mescide giderdi. Öyle yerlerde hiç namaz bile kılmazlardı. Hatta benim görüşüme göre eğer tarihi ve mimari değeri olmasa yıktırırlardı. Şimdi muhafazakar camianın bu konudaki duyguları e, bana göre e, e, boş bir böbürlenmeden ibarettir. Türkiye'de öyle bir şeye şu anda ihtiyaç yoktur. Tam tersi, Türkiye'nin ihtiyacı olan şey fetihçi ruh değildir, barışçı ruhtur. Türkiye'nin bir barış ülkesi olduğu, İstanbul'un bir barış şehri olduğu mesajının verilmesi gerekiyor. Bu mesajı verecek en güzel uygulama da benim görüşüme göre Ayasofya'nın e, müze olarak kalması ve fakat haftada iki gün sembolik e, ibadete açılmasıdır. E, Cuma günü Müslümanlar, Pazar günü de Hristiyanlar orada ayin yapabilmelidir. Cuma günü Müslümanlar Cuma namazı kılarlar, hutbe okunur. Pazar günü de Hristiyanlar gelir, orada büyük bir ayin düzenlerler. Böylece haftada iki gün e, Hem Hristiyan e, dönemi hem Müslüman dönemi orada ihya edilmiş olur. Her ikisine de eşit iki gün tahsis edilmiş olur. Böylelikle e, bu toprakların bir hoşgörü ülkesi olduğu, İstanbul'un bir hoşgörü şehri olduğu, dünyanın bu dünyada buna ihtiyaç olduğu şeklinde böyle barış mesajları verilmiş olur. Bence e, en olması gereken uygulama şu anda budur.